Selamünaleyküm. Değerli takipçilerim, herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler. Günlerden pazartesi. Bismillah işlerimize başladık. Allah'a şükür. Müşterimizi otobüs durağına kadar bıraktım ve dükkana doğru dönüyorum. Aracımız Golf 7 arkadaşlar. 2015 model 1.6 dizel. Şu an hem test sürüşünü yapıyorum hem de dükkana doğru gidiyorum arkadaşlar. Aracımızdaki problem, sabahları ses var araçta. Şöyle ki çalıştırdığınızda rolantide kayış tarafından bir rulman sesi geliyor. Yani cik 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 cik. Bu da müşterimizi rahatsız etmiş. Olmaması gereken bir ses. Çünkü ses triger bölümünden geliyor. Yarın bir gün ne olacağı belli değil. Allah korusun. Rulmanda veya AVR'de problem olursa trigeri komple sıyırabilir. O da büyük bir sıkıntı olur. 2015 model. Hani diyoruz ya arkadaşlar, aracın atıyorum bakımı 10.000 kilometrede veya bir senede, adam diyor ki ya kilometrem daha gelmedi. Şimdi bu aracın 120.000 kilometrede triger değişim olması lazım. 120.000 kilometre arkadaşlar, parantez içinde söylüyorum. Fakat bu araba gördüğünüz gibi 76.000'de. Dolayısıyla her parçanın kilometresinden ziyade yılı da var. Yani bir triger değişimi şu an 4-5 yıl olması lazım. Yani zaten o şekilde ya 5 yılda bir Renault grubunda olsun, işte atıyorum Nissan'da olsun. Bu prosedürler var. Volkswagen'de de geçerli. Ya 5 yılda bir veya da 120.000 kilometrede triger kayışının değişmesi lazım arkadaşlar. Bu aracımızda da ses var. Şimdi dükkana geçeceğim ben ve aracımızı lifte alacağım. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Sonrasında sesi sizlerle beraber dinleyeceğiz ve sökme işlemine geçeceğiz. Dükkanda görüşürüz. Evet, sesi yakaladım. Arkadaşlar şu an ben susuyorum, sesi dinleyin.
Evet, sesi yakaladık. Çok şükür. Bekliyordum ses yapacağı için. Sonrasında tekrar geldim aracın başına, araç çalışıyordu. Ses yaptı. Triger sökme işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Golf 7 aracımızda işlemler devam ediyor. Akşam saat ettik. Yoğunluğumuz bitti Allah'a şükür. Şu an temiz bir şekilde, sakin bir şekilde işimizi yapıyoruz. Bir de Peugeot aracımız var. Bununla da ilgili bir çalışma yapacağız. Arıza lambası yanıyor. Aracımızın triger kapağını birazdan çıkartacağız. Golf 7 aracımız 2015 model. Sonrasında sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şöyle geçenlerde yan sanayi ve kayış değişmişler. Çok sorun olmaz. O kadar kötü bir marka değil. Kapağımızı açıyoruz ve trigeri gördüğümüzde rulmanları sizlerle paylaşacağım. Hangi rulmanımızda, hangi AVR bilyamızda boşluk var, bozukluk var sizlerle beraber paylaşacağım. Araç malzemeleri söktük. Şu an kayışımız meydanda. Sizlere önemli bilgiler vereceğim. İlk önce söktüğümüz malzemelere bir bakalım beraber. Şöyle bezimi alayım. Söktüğümüz parçalar kayışa ulaşmak için gördüğünüz gibi kayışın önündeki krangın olduğu bölümdeki kapağı görüyorsunuz. Bayağı bir yağlı duruyor ama bu antifriz arkadaşlar. Araba antifriz kaçırmaya başlamış. Zaten bir süre sonra elektrik devir daim bunlar. İçeride hararetle ilgili problem oluyor. Birçok müşterimiz zaten dediğim gibi bizi arıyor. Bu Golf 7'lerle ve Passat'larla ilgili elektrikli devir daim. Şimdi konumuza dönelim. Kayışımız şu an göründüğü üzere Volkswagen AG ContiTech kullanmış bu aracımızda. Bu tabi değişebiliyor. Kimisinde Gates çıkıyor, kimisinde INA çıkıyor. Modeline, serisine göre, üretimine göre değişiyor. Aracımıza aslında zamanında müdahale etmişiz gibi gözüküyor. Ses için sökmüştük. Aracımızda antifriz kaçakları da mevcut. Devir daimin üstünden net bir şekilde belli oluyor. Şöyle gösteriyorum. Kayışımız bayağı bir gevremiş. Şu sebepten dolayı. Antifrizli su, yani yağlı su kayışa temas ettiği için kayış da bunu döndüre döndüre bütün pisliği buraya toplamış ve sistem yağlı gibi gözüküyor ama şöyle göründüğü gibi bilyaların üstü tamamen katran gibi olmuş. Bilyanın üstünü görüyorsunuz. Kayışımız bayağı sıkıntıya girmiş arkadaşlar. Daha 70 küsürlerde bu araç. 2015. Yani bu 120 bin kilometreyi beklemeye gelmiyor demek ki. Gördüğünüz gibi her şey net ve açık. Aşağıdan da bakmak istiyorum ve sizlere de göstereyim. Şu şekilde net bir şekilde paylaşıyorum. Antifrizimizi boşalttık ve devir daimi sökeceğiz. Tabi sökmeden önce bu aracı bir senteye getireceğiz. Senteye alacağız aparatlarımıza. Sonra bu aracın devir daimini sökeceğiz ve sabaha kadar suyu süzülecek. Sabah da bismillah temizliğini yapıp yeni devir daimimizi, yeni triger setimizi takacağız. İNA marka takacağız. Sizlerle onu da paylaşacağım. Kayışımız bu şekilde, sökme işlemine devam. Aracımızın komple Tüm parçalarını söktük ve temizliğini A'dan Z'ye yaptık. Kapakları da temizleniyor. Pırıl pırıl bir şekilde takacağız. Gördüğünüz gibi kitlemeleri ben sizlere paylaşayım. Yani sentesi, bir tane kitlememiz bu şekilde. Aynı şekilde pompanın da kitlemesi ve altta crank kasnağının kitlemesi. Arkadaşlar şuradaki partikülün üstündeki ısı sensörü de sökülmesi lazım normalde ama bu acayip kaynamış. Ne yaptıysak sökemedik. Boru anahtarı dahil işlem görmüyor. Şimdi şöyle aşağı doğru geldiğimde gördüğünüz gibi kitlememiz bu şekilde. Kayışın ve rulmanların size bilgisini paylaşayım. Sökülen parçalarımız burada. Devir daimimiz şöyle göstereyim. Buradan kaçırmaya başlamış elektrikli devir daim. Bunlar da kronik olarak şu üstündeki saç problem oluyor. Evet, gördüğünüz gibi rulmanlarımızın üstü artık kayışın sırtından dolayı bayağı problem olmuş. Buradaki rulmanlarımızı da görüyorsunuz aynı şekilde. Bunları bir çevireceğim şimdi. Sesi inşallah duyabilirsiniz. Gördüğünüz gibi buradaki rulmanımız da aynı şekilde AVR rulmanlar bunlar. Triger kayışımız böyle. Gördüğünüz gibi ipleri artık soyulmuş. Kayış bayağı sıkıntılı. İyi ki de zamanında müdahale etmişiz arkadaşlar. Kayışı gördüğünüz gibi. Şöyle koyalım ve yeni triger setimizi açıyoruz. Şöyle yine kullanacağız. Yeni kayışımız ve eskisi şöyle göstereyim. Pırıl pırıl. Aynı şekilde devam ediyorum. Kapağı çıkarttığımda bir tane etiketimiz. Bu etiketi direkt motor kaputuna yapıştıracağım birazdan ve buna değişen kilometreyi yazacağız. Gergi bilyamız, içeriden çıkan cıvatalarımız, bunları takacağız. Şöyle hepsini koyayım. Bir gergi. Gergi iki tane AVR'miz arkadaşlar. Aynı şekilde devam ettiğimde Şimdi çıkartıyorum. Al ustacığım o kutuyu. Şöyle sana zahmet tutar mısın? Şöyle. Şimdi şu eskisi ve yenisi arasındaki farkı görelim. Şuradaki saclarda problem oluyor. Bunlar kilitliyor. İleri geri oynamadığı için araba yolda hararet yapıyor. Hararet sebebi bundan dolayı. Yeni devir daimimiz, yeni gergimiz. Evet. Normalde Gates çıkabiliyordu ama Lichtens çıkıyor. Güncelleme yapmışlar. Şimdi yaklaştır ustacığım şuna. Bir ses duydurabilirsek. Şu an elimde vibrasyon var. Rulmanlar acayip boşluk yapmış. Ve çevirdiğimde elime titreşimi veriyor direkt. Rulman sıkıntılı. Aynı şekilde buradaki AVR'miz de arkadaşlar. Bunlar problemli. Gergimizde fazla şey yok ama üstleri sırtları gördüğünüz gibi. Direkt takacağız bu parçalarımızı. Montajı gerçekleştireceğiz ve hepsinin ayrı torkları var. Bunları da torklayacağız arkadaşlar. Yeni triger kayışımızı taktık. Made in Germany yine. Şu an gördüğünüz gibi gerdireceğiz. Şöyle ustamız tutsun. Ben de gerdireceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle ilk önce sizlere şunu göstereyim. Burada ok işareti var. Gördüğünüz gibi kertiğin tam ortasına bakacak. Kitlemeler zaten bu şekilde. Bir tane eksantrikte, bir tane pompada ve bir tane krankta arkadaşlar. Şimdi burayı bir gerdirelim kayışımızı. Sizler de görün. Ok işareti var şu bölgede. Hangi tarafa çevireceğinle alakalı bilgiyi veriyor. Şimdi sıkacağız arkadaşlar. Bir tane 15 alayım. Aziz Allah. Öyle. Ezanı Muhammed dokundu arkadaşlar. Allah'a şükür. Şöyle gergimizi de tam sıktık mı işimiz rast gider Allah'ın izniyle. Şöyle tam bir daha sizlere göstereyim. Yaklaştır ustacığım. Şimdi bakın gerdiriyorum. Seyyarı tam yaklaştırayım. Gerdiriyorum. Gördüğünüz gibi buradaki ok işareti tam kertiğin olduğu bölüme geliyor ve buradaki 15'lik cıvatamı sıktım. Bunları en son torklayacağım. Sizler görün diye arkadaşlar. Evet. Şöyle. Torklayayım ben bunları. Sizler de görün arkadaşlar. Tut ustacığım, sana zahmet.
Evet. Bir tane cıvatamız burada gerginin arkadaşlar. Şöyle ben topluyorum. Evet, bunu 30'la sıktık. Ben zaten daha önce sıktım. Sizler de görün diye. Bunu da sıktık arkadaşlar. Bunlar önemli. Bir tane 15 alıyorum. Ve gergimizin cıvatasını da sıkacağım. Gördüğünüz gibi 3 tane cıvatamız hazır. Birazdan çıkartacağım aparatları ve bir tur attıracağız. Tekrar senteye geliyor mu kontrol edeceğiz. Kayışımızı tur attırdık. Kontrol amaçlı. Zaten iğne yazısını buradaydı. Çevirdik bayağı bir. Şu an tekrar taktığımızda aracımız tekrar senteye geldi. Sentemizi kontrol ediyoruz bu şekilde ve aracımızın sentesi hamdolsun iyi arkadaşlar. Şu an toplamaya geçtik. Kapaklarımızı sizlerle paylaşacağım. Şöyle bu kapaklar biliyorsunuz biraz sıkıntılıydı. Detaylı bir şekilde temizliğini yaptık. Şöyle göstereyim. Pırıl pırıl oldu. Evet, mis gibi. Bunları güzelce yıkadık. Aynı şekilde burada triger kapağımız içi de mis gibi oldu. Detaylı temizlik ve detaylı hizmet Allah'ın izniyle. Şöyle göstereyim. Burada da kayışımızın ne zaman değiştiği, kilometre ve tarihini asacağız. Toplama işlemine geçiyoruz. Ya Allah bismillah. Aracımızın triger işlemi devam ediyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim hemen. Üstteki plastiğimizi, yani koruyucu muhafaza kapağını taktık. Alttaki aynı şekilde taktık. Kulağımızı yerine taktık. Hamdolsun. Şöyle alttan da göstereyim. Yavaş yavaş işlem devam ediyor. Kulağı sabitleyeceğiz. Sonrasında motorun kendi kulağını takıp buradaki tesisatlarımızı, su hortumu, mazot filtre kabinini komple toparlıyoruz. Sonrasında aracımızın V kayışını takacağız. Aşamaları sizlerle paylaşacağım. Aracımızın tüm işlemleri bitti. Şu an marşa basacağız ve aracımızı lifte yaklaşık 15-20 dakika test edeceğiz. Toplanan her parçayı şöyle göstereyim sizlerle. Mazot filtre kabinini komple, yedek su bidonu, antifrizimizi koyduk. Havasını aldık. Bu elektrikli devri daim olanların havası cihaz üzerinden alınıyor. Bilginiz olsun. Yani manuel olarak alınmıyor. Hemen aşağı tarafa geçiyorum. Aracımız çalışacak. Sonrasında teste çıkacağız. Gördüğünüz gibi buralarda pırıl pırıl topladık. Aracımız çalıştıktan sonra üst taraftaki motor muhafazasını ve alt korumayı takacağız. Aynı şekilde davlumbazımızı takacağız. Değişen parçaları sizlere zaten paylaştım. Şöyle gösteriyorum. Golf aracımız. Triger seti ve devir daim değişim zaten parçaları daha önce göstermiştim. Bayağı sıkıntıda. Ses için gelmişti. İyi oldu söktüğümüz. Çünkü devir daimden da yavaş yavaş kaçırmaya başlamış.
Aracımızın motor temizliği bitti. Gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Şu an yaklaşık 20 dakikadır çalışıyor. Biraz daha çalışacak, sonrasında antifrizimiz biraz çekilecek aşağı doğru. Aracımızın yol testi var. Sağ davlumbazıyla alt muhafazasını bağlayıp aracımızla yol testine çıkacağız. Bir de yolda kullanacağız. İyice bir sıkıştıracağız aracı. Ondan sonra Allah'ın izniyle sorunsuz bir şekilde inşallah teslim edeceğiz. Sırada testimiz var. Teste görüşmek üzere. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceler olsun arkadaşlar. Golf 7 aracımızla yol testindeyiz. Otobana çıktım. Biraz sıkıştıralım dedik aracı. Yolda hararette vesaire problem oluyor mu diye. Şu an hamdolsun bir sorun yok. Rahat bir şekilde gidiyoruz. Bir kısa test yapacağım. Aracımızda zaten geldiğinde hararet problemi yoktu. Her ihtimale karşı biz biliyorsunuz bunlar elektrikli devir daim olduğu için problem olabiliyor. Biz yine tedbirimizi alalım. Test sürüşümüzü yapalım. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Problem çıkmasın. Şöyle bir yol vereyim. Yol istiyorlar. Evet arkadaşlar, bu aracımızda problem trigerin içindeki dönen AVR bilyalarında ses vardı. Cik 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 cik. Fakat söktük. Daha da kötü manzarayla karşılaştık. Çünkü kayış artık dışındaki ipleri soyulmaya başlamış. Bu da risk arkadaşlar. Hem de antifriz yavaş yavaş kaçırmaya başlamış aracın. Dolayısıyla iyi oldu. Hem ses için söktük, trigerini de yenilemiş olduk. Bu aracımız da sağ salim çok şükür bitirdik. 76.000'de 2015 değerli takipçilerim. Çok video biriktirdim. Onları da sizlerle paylaşacağım ama sıra sıra zamanımız çok fazla yetmiyor. Hem müşteriyle ilgileniyoruz. Personel olarak da az kişiyiz. Hem aracın arızalarıyla hem sizlere video çekiyorum. Dolayısıyla elimizden geldiği kadar inşallah. Şimdi dükkana doğru döneceğiz. Aracımızı sonra çekeceğim. Sabaha kadar dinlensin, zaten müşterimiz bugün almıyor. Genelde benim müşteri taraftarı sen de araç istersen 2-3 gün kalsın veya bir hafta kalsın ustam şeklinde hep söylüyorlar. Genelde müşterilerimizin ikinci arabası var veya bu arabaları kullanmıyorlar. Dolayısıyla onlar sağ olsun bizi de zaman tanıyor. Biz de rahat bir şekilde işimizi yapıyoruz. Tabi işimizi bitirip araba beklesin. Müşterimiz ne zaman isterse alabilir. Şimdi sabah tabi son kez suyuna bakacağız. Ondan sonra inşallah nasip olursa aracımız teslim arkadaşlar.
Hadımköy gişelerine kadar geldik. Şöyle sağdan gireyim. Tekrar geri döneceğiz dükkana. Aracımızı test etmiş olduk. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Sevgiler, saygılar sunuyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sorularınıza elimden geldiği kadar dikkat ederseniz cevap veriyorum ve yardımcı olmaya çalışıyorum. Görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar.